Azerbaycan ordusu Ermenistan'ın saldırılarına sert karşılık verdi. Ermenistan'a ait çok sayıda uçak savar ve insansız hava aracı imha edildi. Ermeni ordusu beş yüz ellinin üzerinde kayıp verdi. Azerbaycan, Ermenistan'ın sivil yerleşim yerlerini hedef alan saldırılarının sürdüğünü açıkladı.
Ermenistan saldırıları üzerine Azerbaycan ordusunun başlattığı harekat sürüyor. Ermenistan'a ait yirmi iki zırhlı araç, on beş uçak savar, on sekiz İHA, sekiz top bataryası imha edildi. Ermeniler beş yüz ellinin üzerinde askerini kaybetti. Azerbaycan ordusu vurulan askeri hedeflerin görüntülerini de paylaştı.
Talişköy istikametinde devam eden harekatta düşmanın tabur komutanı dahil birçok askeriyle birlikte etkisiz hale getirildiği bildirildi.
Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Ermeni ordusunun çok fazla yaralı askeri olması sebebiyle hastanelerde yer sorunu yaşadığını da açıkladı. Ermenistan tarafının savaş kayıplarını halktan gizlediğine dikkat çekildi. Ermenistan, sivilleri hedef alan saldırılarını bu sabah da sürdürdü. Azerbaycan, Terter şehrine yönelik son saldırının ardından Ermenistan'ı son kez uyarıyoruz. Biz de önlem almak için karşılık vereceğiz açıklamasını yaptı.